Bu tomonga boraylik, keyin yoqqa boramiz.
Tushirdingmi?
Semerkant'tan herkese günaydın. Sabah saat yedi. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Rotanın asıl noktası Vakhan Koridoru, Pamir yolculuğu bu saat itibariyle başlıyor. üç dört gün Pamir Dağları'nda, Hindikuş Dağları'nın manzarasında, Tacikistan, Afganistan, Pakistan, Çin, Kırgızistan sınırında motor süreceğim. Aşağı yukarı dört bin beş yüz beş bin metre yükseklikte. Yola çıkma vakti. Özbekistan'dan ayrılıyorum. İnşallah kolay bir sınır geçişi, sınır çıkışı ve Tacikistan'a girişimiz kolay olur. Haydi bakalım, Tacikistan'da görüşmek üzere.
Evet, herkese tekrardan merhaba. Semerkant'tan selamlar. Bugün yolculuğumuz Semerkant, Özbekistan, Duşanbe, Taşkent arası yaklaşık üç yüz kilometre bir yolculuk olacak. Tabii Özbekistan'dan çıkış, Tacikistan'a giriş, yine iki tane sınır geçişi beni bekliyor olacak. Bu arada şarjör hala üzerimde, fişekleri attım ama şarjörden kurtulmadım hala. Onu da sınıra yakın bir tane su kanalı belirledim. O su kanalında yok etmeyi planlıyorum ve devamında Tacikistan'a giriş yapacağım. Semerkant bu arada çok güzel arkadaşlar. Registan Meydanı, medreseler, Emir Timur'un yine eserlerinin olduğu yerler. Tertemiz, güzel, huzur içerisinde bir şehir. Kesinlikle Türkistan ve Semerkant çok güzel. Buhara'ya geçmeyeceğim. Duşanbe'ye devam etme kararı aldım. Yani Semerkant, Özbekistan, Türkistan, Buhara, Hive belki başka bir zamana, diğer güneydeki yol açık olsaydı, Hive üzerinden gelmiş olsaydım Hive ve Buhara'yı da görmüş olacaktım. Dönüşte de Türkistan'ı görmüş olacaktım. Ama yol kapalı olduğu için o tarafa tekrardan gidip tekrardan geri dönmek istemedim. Ve bu sabah itibariyle Tacikistan Duşanbe yolculuğum başlamış bulunmakta. Tacikistan yakın bir zamana kadar Türk vatandaşlarına kırmızı pasaporta vize uygulaması başlattı ve diğer diplomatik hususi hizmet pasaportlarına vize istemiyor. Sulama kanalına geldim. Burada sağ tarafta gördüğünüz sulama kanalına şarjörü attım ve yola devam ediyorum. Zaten sınıra da çok fazla bir kilometre yok. yirmi kilometre falan var sınıra. Özbekistan'dan çıkıp Tacikistan'da girdikten sonra isterlerse şarjörü bulsunlar. Çok bir sıkıntı olmaz. Yine Özbekistan'ın meşhur Samsa böreğini kesinlikle denemelisiniz. Çok tatlı, çok lezzetli. Daha önce Afrika'da samosa diye geçiyor. İçerisinde hamurdan kıyma ve soğan konuluyor. Afrika'da limon sıkarak yiyorduk kıymanın üzerine. Burada da yine çok güzel, benzer bir şekilde yapılıyor. Mutlaka gelecek olanlar Samsa'nın tadına baksınlar. Ve şarjörden kurtulduktan sonra artık gönül rahatlığıyla Özbek sınırına devam edebilirim.
Duşanbe'ye vardığımda Baykoz Aziz diye bir arkadaş var. Bu işleri yapan. Onunla buluşup Pamir rotasının, Vakhan koridorunun ve devamında Kırgızistan'a geçmek için gerekli izin belgelerini kendisinden alacağım. Aziz'e Türkiye'deyken mesajlaştık bu yolculuk başlamadan önce. Yine yolculuğa başlarken mesaj attım. Ve üç gün önce de muhtemel Duşanbe'de bulunacağım tarihi mesaj attım ve evrakları hazırlamasını istedim. O Duşanbe'ye ulaştığımda evrakların hazır olacağını söyledi. Ondan evrakları alacağım. Duşanbe'de bir gece konaklayacağım ve sabah erkenden dört beş gün sürecek olan Afganistan sınırına paralel, devamında Çin sınırına paralel yolculuk yapıp Kırgızistan'a bağlanacağım. Vakhan koridoru, Pamir M kırk bir otoyolu, Panj Nehri'ne paralel bir şekilde Kırgızistan'a doğru devam edeceğim Tacikistan rotasında. Macera dolu bir rota olacak. Daha önce yıllar öncesinde buraya gelenler rotanın zorlu olduğunu, dünyanın en zorlu yollarından bir tanesi olduğunu söylüyorlardı. Hep beraber göreceğiz. Yani Antalya Toroslarında dolaşan bir motosikletçi olarak çok zor mudur gerçekten bahsedildiği kadar hep birlikte deneyimleyeceğiz. Motosiklette herhangi bir teknik sıkıntı olmazsa, yani bilemiyorum, fotoğraflardan, videolardan izlediğim kadarıyla iki günlük bir zorlu bir bölüm var. Ama onun haricinde diğer üç gün çok zorlanacağımı zannetmiyorum. Tabii rakım olarak dört bin beş yüzlere çıkacağız. Burada bir gün kar yağışı gösteriyor. Tabii yağar mı yağmaz mı ama hava çok soğuk olacak. O özellikle bir günü eksi derecelerde süreceğim. Ve o eksi derecelerde sürdüğüm yerde rotada çok fazla bir yerleşim yeri, köy dahi yok diyebilirim. Devam edeceğiz. Duşanbe'den sonra Kalaykum, Horok, oradan Vrank, Bibi Fatıma, devamında Aliçur ve Murgap'a bağlanacağız. Murgap'tan sonra da Akbaytal Pas'tan geçip Kırgızistan'a giriş yapmış olacağım.
Yes.
You go over there, right side one.
Okay, okay. I have I have two bottle. I will go to Dushanbe.
I, I recommend it. I, you have you have to buy.
Yeah, no problem, no problem. I will continue. Okay, thank you. No problem.
Amerikan boraman.
Ve evet, artık Tacikistan'dayım. Özbekistan'dan çıkış. Ve artık Tacikistan'dayım. Özbekistan'dan çıkış çok kolay oldu. Tacikistan'a da girmek çok kolay. Vize sordular sadece. Vizeye ihtiyacım olmadığını söyledim ve şu an Tacikistan'dayım. Kapıdan giriyorsunuz, pasaportta onay, e, damgayı basıyorlar, fotoğraf çekim işlemleri vesaire zaten biliyorsunuz. Ondan sonra e, bir kağıt alıyorsunuz, on euro veriyorsunuz orada. Motosikleti sigorta yaptırmanıza ihtiyacınız olmadığını söyledi o kağıdı aldıktan sonra. Ben de on dolar istedi, on euro verdim. E, kağıdı da aldım. Şu an Tacikistan'a giriş yaptım, şu kağıt. Bunda hangi tarihe kadar Tacikistan'da duracağım da yazıyor. Ben on gün dedim. on Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar çıkış yapmam gerekiyor. Şimdilik Pamir bizi bekler. Haydi bakalım. Selamünaleyküm.
Türkiye.
ترکیه. خوش آمده.
Teşekkür. Ve Tacikistan'a hoş geldiniz. Pamir yolları bizi bekler. Ya kardeşim, senin ben. Niye burada beklersin? Niye? Niye? Git ileriye bekle. Git ileriye bekle. Burada niye beklersin? Ve Tacikistan'dan tekrardan herkese merhaba. Kolay bir Özbekistan çıkışı ve Tacikistan girişinden sonra artık resmen Tacikistan'dayım. Sınırda çok bir zorluk yok. Tacikistan'a girerken on dolar karşılığında bir evrak alıyorsunuz. O evrakı Tacikistan'dan çıkarken, Kırgızistan'a girerken teslim etmem gerektiğini söylediler. İşte aracın plakası, hangi tarihe kadar ülkeden çıkmam gerektiği gibi bilgiler yazılı. Pasaport numarası, ad soyad vesaire. Ve para bozduramadım. Para bozduracak bir yer bakıyorum. Sınırda, Kazakistan sınırındaki gibi para bozduran insanlar yoktu. Döviz büroları da yok. Önümdeki ilk durakta Tacik parası almak istiyorum. Yanımda bulunsun. Ee, benzin istasyonlarında, marketlerde, her yerde kredi kartı geçiyor mu geçmiyor mu şu an bir bilgim yok. Ve bugün Duşanbe'ye ulaşmaya çalışacağım. Duşanbe öncesinde yol üzerinde İskenderkul Gölü var. Bir ana yoldan sapıp on beş yirmi kilometre stabilize yolda devam ettikten sonra İskenderkul Gölü'ne geçeceğim. Orada kısa bir moladan sonra tekrardan Duşanbe'ye doğru devam edeceğim. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok şimdilik. Yollar da gayet güzel. Özbekistan'ın yollarından sonra Bir gidiş bir geliş olmasına rağmen en azından yollarda çukur yok. Kalitesi de fena değil. Ve bu şekilde ise eğer ki Tacik yolları gayet keyifli bir şekilde ilerleyeceğiz demektir. Zaten Duşanbe'ye giderken de yükseleceğiz. Manzaralar değişecek. Dağlar görmeye başlayacağız. Geçitlerden Anzob tünelinden geçeceğiz. beş kilometre uzunluğunda dünyanın en tehlikeli geçitlerinden yine bir tanesi. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Tacikistan etabında neler olacak, neler yaşayacağız. Gayet güzel bir coğrafya bizi bekliyor olacak.
İki, iki buçuk sene çalıştı burada.
Sen Keşan'da çalıştın. Keşan'ı beğendin?
Çanakkale çok güzeldir.
Gö- gittin mi?
Gittim.
Aa, gittin. Çanakkale çok güzel.
Patron, patron götürdü de orada.
Tamam. Patron ne işinle yapmışsın? İnşaat mı?
İnşaatta orada.
E, sonra geldin buraya.
Ha, onun hayvanları var idi, hayvanın onun fermaları var. Sağ ol, çok sağ ol.
Sonra buraya geldin.
Yok, burada yıkmam ya.
Hayır hayır. İstanbul'da Keşan'da iş bitti.
İş bitti, geldim ben.
Geldin. Gelmek istedin.
Yani gelmek istedim.
Tamam.
Kapattılar bizi. on sene kapattılar.
Ha tamam. Kapattılar senin dükkanı.
Evet.
Tamam. Ben giderim Pamir'e.
Kamera.
Pamir. Pamir kardeş.
Misafirimiz bol abi, kal burada.
Abi sağ ol. Ben şimdi Duşanbe'ye gideceğim. Duşanbe, Duşanbe'den bir yere uğrayıp Pamir'in evraklarını alacağım. İzin kağıtları. Pamir, doküment. Ondan sonra e, Pamir, Murgap, Oş, Kırgız'a geçeceğim. Kırgız'a geçeceğim.
Türkiye mi uçacağım meyvesi?
Antalya.
İtalya?
Antalya. Çay yok mudur çay?
Çay burada abi. Abi burada çay sizi gibi yoktur burada.
Peki neden yapmıyorsun? Sen öğrenmişsindir. Türkiye'de değil mi?
Öğreniyoruz.
E yapsana burada.
Ha.
Güzel değil mi bizim çay?
Burada burada istemiyor, güzel güzel dem.
İstemiyor mu? E sen kendine yap. Sen ne iş yaparsın?
Burada istemiyor, burada içmiyor böyle.
Sen ne iş yapıyorsun? Senin burada iş?
Ben Rusya'da çalışıyorum.
Ha öyle mi?
Evet.
Rus inşaat.
İnşallah.
Tamam. Burada bizim çayı beğenmiyorlar mı?
Burada sizin çocuklarınız burada.
Siz nasıl çay içiyorsunuz burada?
Burada bize çay çay istemiyor abi.
Siz çay içmiyorsunuz.
İçmiyor.
Aa.
Sizin gibi değil diyor.
Biz çok çay içeriz. Değil mi?
Çok çay içerim.
Çay sürekli bizde çay.
Demli çaydır böyle.
Evet. Evet. Biz de sürekli çay içeriz biz. Selamünaleyküm.
Hazır.
Ben Türk, Türk, Türk'üm ben. Abi bana müsaade.
Abi güle güle abi, yolun olsun.
Gideyim. Para bozdurayım ileriden. Teşekkürler. Sağ ol, sağ ol. Çok sağ ol.
Hiçbir de sıkıntım olmadı mı abi?
Yok. Hadi hoşça kalın.
Hadi abi görüşürüz.
Selamünaleyküm. Türkiye. Bank, banka.
Bank o adım bank.
Aa, bank ya.
Ha.
Okay. Thank you.
Maalesef para bozduracak bir yer bulamadım. Sınırdan beri iki yere sordum. Bir tanesinde elektrikler olmadığı için bozduramadım. Az önce bir tane bankaya sordum. Bankada da bozmadılar. Şimdi şurada müsait bir yerde yeniden sorup bozdurmaya çalışacağım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm salam.
Türkçe biliyorsunuz Türkçe.
Türkçe, Azerbaycanski чуть-чуть знаю.
Abi para bozduracağım, para bozduracağım, para.
Para?
Yes. Euro, change.
Bank. Инҷа баҳс куда? O где базар есть? Возле базара.
Ne kadar uzak?
Ha где? Dört mü beş mi?
Tamam. Teşekkür, şükran.
Ha, bazarda aldılar.
Tamam, şükran. Hava yirmi dört derece, üstümü çıkarttım.
Yine para bozduramadım. İki yere uğradım. Ama bir şekilde para bozdurmayı başaramadım. Artık Duşanbe'ye kadar süreceğim. Duşanbe'ye kadar yetecek yakıtım var. Sınır öncesinde yakıtı doldurmuştum. Cebimdeki son Özbek paralarıyla. Ve beni şu anki mevcut yakıtım Duşanbe'ye kadar götürebilir. O yüzden hiç uğraşmayacağım buralarda. Çünkü dört beş yere sordum. Kalabalık, sıcak. Bu kalabalıkta uğraşmak istemiyorum. Artık para bozdurma işine Duşanbe'de bakacağım. Zaten aşağı yukarı bu akşam Duşanbe'de Vakhan koridoru boyunca Kırgızistan'a geçene kadar yakıt, yemek, yolda konaklama tahmini ne kadar para bozdurmam gerektiği konusunda bir hesaplama yaparım. Ona göre de Duşanbe merkezde paraları bozdururum. Şimdilik ilk önce İskenderkul Gölü'ne, devamında Duşanbe'ye doğru yola devam. Yollar gayet güzel. Biraz trafik var tabii. Düzensiz bir trafik. Ama yolların güzel olması, çukursuz olması en sevindirici yönü. Bu şekilde daha hızlı bir şekilde yol alabileceğim. Haydi bakalım. Tacikistan'dan herkese selamlar.